Bugün de borcamda Trileçe tarifiyle geldim. Yumurta sarımızı ve beyazını öncelikle ayırdım. Hemen üzerine şekerimizi ilave ediyorum ve güzelce bir çırpıyorum. İyice mayonez kıvamına gelmişçesine rengi açıldı yumurtamızın. Devam ediyorum. Şöyle kaynar suyumuzu da kat. Yine güzelce bir hafif çırpacağım. Hemen unumuzu, buğday nişastamızı, hamur kabartma tozumuzu, 2 tane şekerli vanilin ilave ediyorum. Şöyle güzelce eleyeceğim. Güzelce eledim. Hemen şöyle bir karıştıracağım hafif bir şey. Yumurtamızın beyazını aldım. Tuz ilave ediyorum. Köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurta beyazımız görmüş olduğunuz gibi çok güzel kar beyazı oldu, köpük köpük. İçerisine ilave edip alttan üste, alttan üste yumurta köpüğümüzü söndürmeden harcımıza yediriyorum. Yağlı kağıt serili borcama güzelce alıyorum. 170 derecede 30-35 dakika pişiriyoruz. Sütlü sosumuzu ayarlayacağım. Hemen 3 kaşık şekerimizi aldım. Şöyle 1 kilo sütümüzü de alıyorum. 2 tane krema ilave edeceğim. İyice bütün kremamız sütümüze içinde dağılacak. İyice çırpacağım. Ilık oldu. Hemen şöyle yağlı kağıdı aldım. Ters çevirip aynı borcama. Kürdanla şöyle deliklerde açıyorum. Köpük köpük olmuş sosumuzu ilave ediyorum. Buzdolabında 5 saat arkadaşlar. Tamamen çektikten sonra üzerine hemen krem şantimizi alıyorum. Buzdolabına alıyorum. Yine şöyle bir 2 saat kadar ya da 1 saat kadar bekleteceğim. Karamelimizi yapmak için şöyle bir bardak şekerimizi de aldım. Pilav pişirir gibi ateşimizin altı kısık 14 dakikaya kadar bekleyeceğim. Tabii ki aşama aşama hangi tarafta erime olmaya başladıysa şu şekilde tavamla oynaya oynaya şekerimizi eriteceğim. Şeker erime aşamasında da hemen mısır nişastamızı kabıma aldım. Bir bardak soğuk suyumuzu da ilave ettim. Topaklaşma oluşmasın diye iyice karıştırıyorum. Hemen üzerine soğuk suyumuzu ilave ediyorum. Şekerimiz içinde iyice eridi. Hemen nişastalı suyumuzu da ilave ediyorum. Koyulaşmaya başlayınca tereyağımızı da ilave ediyorum. İyice soğumasını sağlıyorum. Tabii ki bu arada gelip gidip karıştıracağım. Üzeri kabuk bağlamasın diye. Şöyle güzelce.